Merkez Mahallesi Muhtarı Besla Uluçay, çevre gün dolayısıyla kendi mahallesinde temizlik kampanyası düzenliyor. Pazartesi günü başlayacak olan kampanyayı ev kadınları yürütecek. Konuyla ilgili açıklama yapan Merkez Mahallesi Muhtarı Besla Uluçay, yaptırmış oldukları broşür ve çöp poşetleriyle pazartesi günü yapılacak olan temizlik kampanyasına hazır olduklarını söyledi.
Dünya Çevre Günü dolayısıyla mahalleme bir temizlik kampanyası başlattım. Bu mahalle, çevre temizlik kampanya, kampanyası sadece benim mahalleme e, özgü bir şey. Kendi aramızda mahalle sakinleri ve ben bu temizliğe başlattık. Sağ olsun belediyemizde çöp poşeti ve e, broşürlerimizi hazırladık. Bu kampanyamızı pazartesi günü tam teşkilatlı bir şekilde başlatmak istiyorum. Daha temiz bir çevre için, düzenli ve e, güzel bir çevre için önce kendi kapımızı, çevremizi temiz tutmamız lazım. Düzenli bir şekilde çöplerimizi muntazam bir şekilde götürüp belli bir noktaya bırakmamız lazım. Çöp arabasının gelip aynı saatte o çöpleri alması için daha düzenli bir şekilde çalışmamız lazım. Ee, özellikle hani örnek olsun diye mahallemizde bu çalışmayı başlattık. İnşallah Kars genelinde de mahalleyi bitirdikten sonra Kars genelinde bu temizliği başlatırız.